Yukarıdaki moleküllerden hangilerinde molekül içi bağlar polar, molekül ise apolardır diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar verilen moleküllerin Lewis yapılarını yazalım. Birincisiyle başlayalım. Karbondioksit. Bakın şöyle oksijenlerle ikili bağlarla bağlıdır. Burada arkadaşlar oksijenin üzerinde elektron çiftlerini de unutmayın. Lewis elektron nokta yapısını alışkanlık haline getirmek lazım. Burada dikkat ederseniz simetrik bir molekül var. Dolayısıyla molekülümüz apolar. Fakat bağımıza baktığımızdan farklı atomlar arasında olduğu için karbon ve oksijeni görüyoruz. Bağımız polar kovalent diyebiliriz. Bizden ne istiyordu? Bakın molekül içi bağlar polar olacaktı. Molekül ise apolar. O zaman birinci maddedeki karbondioksit uydu. N2'ye bakalım. Yani azot şöyle üçlü bağlarla birbirine bağlı. Yine Lewis yapısını tamamlayalım. Burada arkadaşlar hem molekül apolar hem de bağlar apolar. Çünkü aynı atom türleri var. Dolayısıyla bunu hemen eleyebiliriz. Üçüncüsünde metil alkolü görmekteyiz. Karbon öncelikle yazın. Bakın 3 tane hidrojen bağlı olacak. Hemen şöyle gösterelim. Sonrasında oksijen bağlı, oksijene bağlı hidrojen var. Oksijen üzerindeki elektron çiftlerini de unutmayalım. Burada molekülümüz polar. Dolayısıyla cevabımız olmayacak. Çünkü molekülün apolar olmasını istiyordu. Bağları da söyleyecek olursak farklı metal atomları söz konusu. Dolayısıyla hepsi polar kovalent diyebiliriz. Bunu da eliyoruz. Metan molekülünü yazıyorum arkadaşlar. Metanda bakın simetrik bir yapı söz konusu. Dolayısıyla moleküle apolar diyebiliriz. Molekül şartını sağladı. Bir de bağa baktığımız zaman farklı tür atomlar arasında oluşmuş. O yüzden bağımız polar. Yani dördüncüsü de uyacaktır. Cevabımız 1 ve 4 olacak. Yani D şıkkı.